ÖZGECAN Sosyal Tesislerinde düzenlenen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliklerinde öğrencilerin yaptıkları eğlenceli gösteriler büyük beğeni topladı.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Şahinbey Belediyesi'ne bağlı ÖZGECAN Sosyal Tesisinde eğitim gören minik öğrenciler düzenledikleri etkinliklerle kendi bayramlarını kutladı. Kış Bahçesi Anaokulu öğrencileri yaptıkları eğlenceli gösterilerle izleyenleri büyüledi. Öğrenci velilerinin ve kursiyerlerin yoğun ilgi gösterdiği programda minik öğrenciler roman havaları ve öğretmenlerin kendilerine öğrettiği değişik figür ve oyunlarla eğlenirken aynı zamanda izleyicilerini de eğlendirdi. Sahnede oyunlar sergileyen minik öğrencilerin ilk kez sahneye çıkarak yapmış oldukları gösterileri anne ve babaları tarafından da cep telefonlarına kayıt edildi. Gösteriyi izleyen vatandaşlar yapılan etkinlikten oldukça memnun olduklarını dile getirerek çocukların kişisel gelişimi ve eğitimi için bu tür etkinliklerin çok önemli olduğunu vurguladı.
Gaziantep.